Rüyada dayak yemek, sanılanın aksine bir mağlubiyet değil, uyanık hayattaki en büyük zaferinizin, elde edeceğiniz muazzam gücün ve kapınıza yığılacak servetin en sarsıcı habercisidir. Bu rüya, rüya aleminin tersine işleyen kurallarının en net örneğidir. Rüyanızda bedeniniz ne kadar acıyorsa, gerçek hayatta ruhunuz o kadar ferahlayacak, cüzdanınız o kadar şişecektir. Rüyada dayak yediğini görmek, doğrudan doğruya mutluluğa, sarsılmaz bir kudrete ve sosyal statüde yaşanacak devasa bir yükselişe işaret eder. Yediğiniz her darbe aslında kaderin size sunduğu bir altın sikke gibidir. Ne kadar çok dayak yerseniz o oranda mal sahibi olacak, o denli zenginleşeceksiniz demektir. Ancak bu gücün kaynağı sizi kimin dövdüğüne, dayağın şiddetine ve o andaki hislerinize göre hayati farklılıklar gösterir. Zira babanızdan yediğiniz dayakla ölmüş birinden yediğiniz dayak arasında cennet ile cehennem kadar keskin bir fark vardır. Rüyanın genel çerçevesine baktığımızda bu eylem ilahi bir mesaj niteliği taşır. Rüyada dayak yemek veya birinin dayak yediğini görmek, rüya sahibinin gerçek hayatta gereksiz bir vesvese içinde olduğunun, zihnini boş kuruntularla doldurduğunun ve yersiz vicdan azaplarıyla kendini yiyip bitirdiğinin resmidir. Rüya size, korkma, bu kuruntuları bırak, yoksa hayatı kendine zehir edeceksin demektedir. Bu içsel savaşı bitirdiğiniz an, iş, aile ve sosyal hayatınızda olumlu gelişmeler çorap söküğü gibi gelecek, beklediğiniz o refah dönemine adım atacaksınızdır. Ancak dikkat edin, sahneye aile fertleri girdiğinde işin rengi tamamen değişir. Rüyada eşinden dayak yediğini görmek bir şiddet sahnesi değil, aşkın ve sadakatin en uç noktasıdır. Bu rüya her ne kadar sizi uykunuzda rahatsız etse de eşinizin size gönülden bağlı olduğunun, size derin bir saygı ve sevgi beslediğinin, sadakatinden asla şüphe etmemeniz gerektiğinin kanıtıdır. Eşinizden yediğiniz o dayak aslında mutlu ve huzurlu bir evliliğin size verilen değerin mührüdür. Eğer elini kaldıran kişi babanız ise yönünüzü banka hesaplarınıza ve tapu dairelerine çevirmelisiniz. Rüyada babasından dayak yediğini görmek, babanın öfkesine değil, kesesine işarettir. Bu rüya, rüya sahibinin babasının malından yiyeceğine, ondan çok ciddi bir maddi yardım göreceğine veya babasının nüfuzunu kullanarak bir işi başaracağına delalet eder. Babanın vurduğu yer altın olur misali. Bu rüya ya yüklü bir mirasa ya da babanızın size sunacağı hayatınızı kurtaracak büyük bir sermaye desteğine işaret eder. Sosyal çevrenize indiğimizde rüyada arkadaşından dayak yediğini görmek, o dostunuzdan gelecek büyük bir kıyağın habercisidir. Rüya sahibi, rüyasında kavga edip dayak yediği o arkadaşından gerçek hayatta öyle bir iyilik, öyle bir destek görecektir ki aralarındaki bağ kopmaz bir hal alacaktır. Şayet sizi döven kişi tanımadığınız biri ise müjde hiç beklemediğiniz bir yerden gelir.
Hiç ummadığınız bir kapıdan gelecek iyi bir haber veya tanımadığınız bir elin size uzatacağı destek tüm dengelerinizi lehinize değiştirecektir. Tanıdık birinden dayak yemekse doğrudan o şahıstan göreceğiniz somut bir iyiliğe ve menfaate işarettir. Rüyanın en tehlikeli, en karanlık ve kırmızı alarm veren kısmı ise ölüden dayak yediğini görmek senaryosudur. İşte burada durup düşünmeniz gerekir. Bu rüya bir müjde değil, çok ciddi bir uyarıdır. Rüyada ölmüş birinin sizi dövmesi, hakkınızda kurulan kötü planların, arkanızdan çevrilen dolapların ve kuyunuzu kazmaya çalışan sinsi düşmanların varlığına işarettir. Özellikle iş hayatınızda, koltuğunuzda, mevkiinizde ve başarınızda gözü olan rakipleriniz harekete geçmiş olabilir. Daha da önemlisi, eğer gündemde bir miras konusu varsa, art niyetli kişilerin hakkınızı gasp etmek için planlar yaptığına dair hayati bir ikazdır. Ölüden gelen darbe, dikkatli ol, sırlarını kimseye açma ve etrafını iyi gözle diyen manevi bir tokat niteliğindedir. Son olarak, eğer kendinizi bir arbedeni ortasında meydan dayağı yerken bulursanız korkmayın, çünkü yalnız değilsiniz. Rüyada meydan dayağı yemek, zor günler geçiren kişinin düştüğü yerden tek başına değil, ailesinin ve çevresinin yardımıyla kalkacağını müjdeler. Her bir darbe aslında size uzanacak bir yardım elidir. Maddi ve manevi sıkıntı içindeki rüya sahibi, dostlarının ve sevdiklerinin desteği sayesinde bu bataklıktan çıkacak, refaha ve huzura kavuşacaktır. Toplu dayak, toplu kurtuluştur. Özetle rüyada dayak yemek, acı çekmek değil, güç devşirmektir. Babanız döverse zenginlik, eşiniz döverse aşk, ahali döverse destek kapıdadır. Ancak ölü bir el size vuruyorsa gardınızı alın. Çünkü gerçek tehlike sadece o zaman başlar.